Noter mevzundan bahsedeceğim. Bu noterlerin önünde insanlar sırayla bekliyorlar. Çok yoğun vaziyette. Bir de para ödüyorlar. Devlete harç parası ödüyorlar. Burada noter yok. Öyle bir ödeme de yok. Yani notere bir para da ödenmiyor. Noterlik iş oluyor. Notarizing diyorlar. Ee, beyanın, yani sen ne söylüyorsan o. O geçerli yani. Orayı yazıyor. Sorumlusu sensin. Oradaki memur değil. Onun bankalarda oluyor genellikle. Bir mühür var. Bizim oradaki gibi. Bir tane mühür var. İstenilen belgenin üstüne o mühür vuruluyor. İşte e, kişinin beyanı geçerli yani her yerde. Onun için böyle bir sıraydı, noterlik işi pek olmuyor. Yani ihtiyaç yok. Çünkü devlet vatandaşına güveniyor. Vatandaşının her söylediğine güveniyor, doğru söylüyordur diyor. Eğer e, söylemiyorsa da onun karşılığını yasalar karşısında bedelini ödetiyor. Bundan dolayı da noterlik diye bir şey yok. Çünkü zaten noterlik, noterlik güvenmediği için devletin bu güvence altına alsın diye orada not tutup işte kimlikleri alıp onun karşılığında sorumluluklarını, açık adreslerini, açık kimliklerini yazması, bunun karşılığında da devlete bir harç ödeniyor. Devlet için mü- müthiş gelir kapısı. Müthiş gelir kapısı. Burada araba alım satımı nasıl oluyor? Arabayı aldığın zaman, eğer yeni bir araba alıyorsan genelde taksitle alınıyor araba. Arabanın borcu bitince Firma sana bir tane e, o arabanın sana ait olduğunu gösteren bir belge gönderiyor. En altında da eğer satarsan arabayı, en altında da şöyle dört satırlık bir bölüm var. Sattım diyorsun, bu kadar. Yani arabayı satacağın zaman kimseye gitmene gerek yok. Arabayı alan kişi altına ismi yazılacak ya, arabayı aldığı için orada kimlik bilgileri yazacak. O kağıtla gidiyor. İşte buradaki, bizim oradaki nüfus dairesi, buradaki aynı şekilde ve aynı zamanda trafik şube işlemlerinin olduğu yer, kimlik işlemlerinin olduğu yer. O kağıtla gittiği zaman zaten onun üstüne geçtiğini gösteren kağıt, yani almış olduğunu gösteren kağıt oraya kayıtlara geçiyor. Yani arabayı görmesine gerek yok. Eğer bir usulsüzlük varsa sorumlusu o kağıdın elinde tutan kişi. Bu kadar basit yani. Gene işlem bittikten sonra memur ona aynı kağıdı veriyor ama üstünde bu sefer o aracın ona ait olduğunu yazan belgeler. Gene aşağıda bir dört satırlık, eğer arabayı satarsa o kişiye ait, satın alan kişiye ait bilgiler var. Bu şekilde bürokrasiyi ortadan kaldırıyorlar. Çok basit yani, alım satım bu kadar basit. Ev alışverişlerinde de onu komisyoncu takip ediyor. Biraz uzun sürüyor. Oradaki, bizim oradaki gibi parayı verdim aldım değil. Onun prosedürü var. Araştırılıyor alacak kişiyi. Elindeki para yasal yollarla mı kazanmış falan diye. Yani bir onun bir süresi var. O süre tamamlanınca e, oturup karşılıklı e, ev almadığım için aklımda tutamıyorum. O, yani iki tarafta oturuyor masaya, konuşuyorlar, imza alıyorlar. Ondan sonra alınmış oluyor. Bu sefer alınmış oluyor, gene prosedürü var. Onun bekleme prosedürü var. O tam tamamlanıyor. Yani kimse noterlik işleri için ne sıraya giriyor ne de bir para ödüyor.
Biz tabii hem devlet milletine güvenmediği için, ama öyle olması gerekiyor. Hakikaten o kadar çok ki kurnazlık yapan dolandırıcısı, e, bunun olması gerekiyor. Buna rağmen, yani noterlik olmasına rağmen bunun üzerinden beri bile üçkağıtçılıklar oluyor. Oluyor yani. İçeriden adamını buluyorlar, bilmem ne yapıyorlar. Gene de üç kağıdı yapıyorlar. Buna bir değineyim dedim. Ee, yani bir ülkenin vatandaşına güvenmesi kadar güzel bir şey yok. Mesela bir bazı süpermarketler, büyük marketler, fırın kısmı var. Birçok çeşit, nasıl bizim orada fırınlar var, o çeşit işte ekmek çeşitleri çıkartıyor. Kurabiye değil de gene böyle bir öğünlük gevreğe benzer falan e, ürünler çıkartıyorlar. Kese kağıdı, kağıttan, bizim orada kese kağıdıydı eskiden. Şimdi bilmiyorum kullanılıyor mu. E, o tür içine koymak için kese kağıtları var. Kasaya gittiğiniz zaman saymıyor. Kaç tane var içinde diyor. O kadar güzel ki. Yani içinde on tane varsa iki tane desen dahi iki tane diye giriyor kayıtlara. Bu müthiş bir yani. Tutup da saymıyor. Kaç tane diyor içinde var? sekiz tane, sekiz tane. Yani kimse ama tenezzül edip de onu yani eksiltmez yani. Kendini küçük düşürmez. Bu güven olayı çok güzel. Yani hem devletin milletine güvenmesi, karşılıklı güven çok güzel yani. Bunu belirteyim dedim.